Geçirgen bağırsak sendromu neden olur? Biraz önce de belirttiğimiz gibi geçirgen bağırsak sendromunun nedeni bağırsak hücreleri arasındaki bağın bozulmasıdır. Peki ama bu bağ neden bozulur? Biraz bundan bahsedeceğiz. Uzmanlara baktığımız, onları dinlediğimiz zaman bunun pek çok farklı nedeni olabileceğini söylüyorlar. Ama genel olarak toparlayacak olursak birçok problemde olduğu gibi bunda da tahriş edici ajanlara karşı bağışıklık sisteminin verdiği bir tepkinin söz konusu olduğunu, olabileceğini görüyoruz. Daha anlaşılır bir ifadeyle belirtirsek, eğer bağırsaklarınıza sürekli olarak alerjen maddeler temas ederse, bunun sonucunda bir stres ortaya çıkarsa, bağırsak bakterilerinin düzeni değişirse, bağırsak hücreleri baskı altında kalmaya başlayabilirler. Bunun sonucunda hücrelerin yapısı bozulabilir veya işlevleri azalabilir. Tüm bu problemlerse uzun vadede bağırsak duvarının geçirgenliğinin artmasına neden olabilir.